Duruşma salonunun dinleyici bölümü çevik kuvvet, sivil giydirilmiş çevik kuvvet tarafından işgal edilmişti. Bir provokasyon ortamı hazırlanmıştı. Bu provokasyonda bu çevik kuvvet ekipleri, sivil giydirilmiş bu çevik kuvvet duruşma salonunun çıkışında tanıklara saldırdılar. Onları yaraladılar. Avukatlara hakaret ettiler. Üzerimize pet şişe attılar. Bu arada sanık perukla, takma kaş, bıyık ve benzeriyle maskelenmiş olarak duruşmaya getirildi. Bu arbede içerisinde peruğu düştüğünde gördük ki başka bir yüz var. Mahkemenin de onayıyla gizli sanık uygulaması yapılmaya başlanmıştı. Anlatmakla bitmeyecek hukuksuzluklar yaşandı. İkinci duruşmaya sanık getirilmedi. İlk duruşmadan önce verilen tensip kararında duruşmaya gelmediği takdirde tutuklama ihtarı olmasına rağmen tutuklama talebimiz reddedildi, tutuklama kararı verilmedi. Üçüncü duruşmada SEGBİS yöntemi uygulandı. Sanığın Urfa'ya tayini bahane, bahane edildi, Urfa'daki mahkemeye talimat yazıldı. Orada ifadesinin alınması için karar verildi. SEGBİS uygulaması e, gereğince oradaki görüntüsü Ankara'daki esas davanın duruşma salonuna yansıtılacaktı. Yasada çok açık bir hüküm vardı. Biz talimatlı duruşmada taraflar olarak taraflar olarak sanığın yanında, huzurunda bulunabiliriz ve doğrudan çapraz sorgu yapabiliriz. Bu hakkımızı ve yetkimizi kullanmak üzere mahkemeye başvurduk. Urfa'daki duruşmada hazır bulunmak istediğimizi söyledik. Bu arada sanık vekillerinin hazır bulunmasına zaten karar vermişti. Bu kara, e, talebimiz üzerine sıkışan mahkeme bu sefer hem bizim talebimizi reddetti hem de sanık vekillerinin yanında bulunmasına dair kararını da geri çekti. Üçüncü duruşmada SEGBİS yöntemiyle ekrana yüzü yansıtıldı. Yüzü yine e, gözlükle, takma kaşla, bıyıkla gölgelenmişti, maskelenmişti. Bu sefer saçı farklıydı ancak kısa saç biçiminde yine bir peruk olması ihtimali vardı. Bundan şüpheleniyorduk. Ekranda görünen kişi gerçek Ahmet Şahbaz mıdır değil midir? Bunun tespitini talep ettik. Mahkeme reddetti. Peruk var mı? Bıyık ve e, kaşı takma mı değil mi? Kontrol edilsin dedik. Bu reddedildi. Fotoğrafları duruşmaya, e, dosyaya getirtilsin demiştik. O güne kadar getirtilmedi. Fakat en son gördük ki fotoğraflar e, dosyaya getirtilmiş ve mahkemenin kasasına kapatılmış. Sanığın yüzü hala gizlenmeye devam ediyor. O gün iki Aralık'taki duruşmada o yaşanan gerilimden sonra iddianame okunurken mahkeme üyelerinden birisi ve savcı o kadar ilgisiz, o kadar duyarsızlardı ki uyumaya başladılar. Bu uyuma sahneleri medyada yayınlandıktan sonra Geri çekildiler. Öğleden sonra duruşmaya girdiğimizde hepimizin tanık, tanık olduğu şekilde geri çekildiler. Geri çekilirken tümüyle medyayı, müdahilleri, müdahil avukatlarını, bu davaya sahiplenen herkesi suçladılar. Geri çekilme kararının gerekçesi haline getirdiler. yedinci Ağır Ceza Mahkemesi geri çekilmeyi uygun bulmadı, geri gönderdi. Bu kadar yıpranmış, taraflılığı bu kadar açığa çıkmış, duruşmada üyesi uyumuş, savcısı uyumuş bir mahkeme heyetini yeniden görevlendirdiler. Mahkeme heyeti bunun üzerine Adalet Bakanlığı'na rica mektubu yazdı. Bu kararı Yargıtay'a götürün, bozsun, biz bu davayı takip etmek istemiyoruz. Biz tarafsız, bağımsız yargılama yapıyoruz ama müdahiller, müdahil avukatları, basın, bu davanın peşinde olan herkes şunları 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 yapıyor diyerek on beş sayfalık halkı, bu davayı sahiplenen herkesi suçlayan bir gerekçeyle Adalet Bakanlığı'na başvurdular. Adalet Bakanlığı hukukta yeri olmayan bu usul nedeni, bu usule karşı çıktı ve uygun bulmadı, dosyayı yeniden aynı mahkemeye gönderdi. Mahkeme üyelerinden birisi bu kez tek başına geri çekilme denemesi yaptı. Bir geri çekilme kararı verdi. Bu karar yedinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yine uygun bulunmadı ve bu mahkeme heyeti bu davaya bakmaya mahkum edildi. Aslına bakarsanız halkın adil yargılama talebiyle bugüne kadar gelenekselleşmiş ve siyasi iktidarın talimatı haline gelmiş cezasızlık politikası arasına sıkıştılar. Bugüne kadar cezasızlık politikasını çok rahat uygulayabiliyorlardı. Ancak Haziran'dan sonra ve Ethem'in davasıyla birlikte halkın sahiplenmesiyle birlikte sıkıştılar, kaçtılar, kaçmayı denediler ama olmadı. Mahkeme bu davaya bakmaya mahkum edildi. Önümüzdeki duruşmada, pazartesi günü yapılacak olan duruşmada biz müdahil avukatları olarak daha önce yarım kalan sunumumuzu devam ettireceğiz. Bu davanın esasına yönelik kanıtlarımızı, iddialarımızı, hukuksal gerekçelerimizi, mahkeme heyetinin çekilme kararının eleştirisi dahil olmak üzere pazartesi günü bunları yapacağız. Ayrıca gerek yurt içinden gerek yurt dışından almış olduğumuz e, bilirkişi incelemeleri eşliğinde duruşma salonunda perde açarak sinevizyon üzerinden Ethem'in vurulma sahnelerini bilirkişi raporlarına dayanarak izah edeceğiz, açıklayacağız. Bundan birkaç ay önce sosyal medyaya düşmüş olan bir görüntü daha vardı. Hepiniz hatırlarsınız. Bu katil Ethem'i vurduktan sonra polis grubu arasına e, kaçıp oradaki arkadaşlarına hava atar bir şekilde çektim sıktım üç tane diyor.
Yanındaki polise diyor ki sus oğlum diyor. Bu da ısrarla vallahi sıktım diyor. Bu sahneyi mahkemenin önüne getireceğiz. Bu görüntüleri de bilirkişi incelemesine verdik. Bilirkişiler tespitler yapacaklar. Rapor hazırlandığında bunu hem mahkemeye sunacağız hem de kamuoyuyla paylaşacağız. Bu sunumu mahkemede, duruşma salonunda yapacağız. Yeni bir sürprizle, yeni bir provokasyonla karşılaşmazsak. Bu dava hepimizin davası. Bu dava Haziran'dan itibaren sokaklarda, meydanlarda vurulan demokrasi, özgürlük mücadelesi direnişçilerinin davası. Ethem eğer Ethem'in katili Haziran'da suçüstü yapılıp tutuklansaydı Berkin Elvan'ı, Ahmet Atakan'ı, İsmail Korkmaz'ı kolay kolay vuramazlardı. Ethem'in katili bu kadar açık bir cinayet ortada olmasına rağmen açık bir şekilde yargı tarafından kollandığı için, tutuklanmadığı için polis teşvik edildi. Bu meydanlarda, bu sokaklarda demokrasi ve özgürlük için ayağa kalkmış halkların üzerine kurşun sıkılması, onların üzerine orantısız vahşi bir şekilde saldırılması için polise prim ve prim vermeleri gerekiyordu, teşvik etmeleri gerekiyordu. Bunun için de Ethem'in katilini tutuklamadılar. Bu yargılama bir teşvik yargılamasıdır. Bu, yar bu davanın iddianamesi cinayete teşvik iddianamesidir. Mahkeme heyeti halkın adil yargılama baskısı karşısında köşeye sıkıştı ve kaçmayı denedi ancak izin vermediler. Dosya yeniden önlerine geldi. Mücadeleye devam etmemiz gerekiyor. Bu dava hepimizin davası. yedi Nisan'da Ankara Adliyesi'nde buluşalım diyorum. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, basın toplantımız burada sona ermiştir. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz.